Bence değil. Yani ben bir mühendisim. Yani projelerden biraz anlarım. Yani o çıkarılan projede biraz animasyonu çok zayıf, üç D Max dediğimiz bir sistemle hazırlanmış bir animasyondu. Çok güçlü değildi. Hatta bir sürü hocalarda, yani bizim öğrencilerimizin tezlerinde de kullanılan çok da matah olmayan bir sunum olarak sundular. Gerçekte de öyleydi. Yani çılgın projeye gerek yok. Bize akıllı projeler lazım. Bize topluma akıllı insanlar lazım. Sağduyulu insanlar lazım ve doğru projeler. Biz her zaman Milliyetçi Hareket Partisi iktidarında demiştik. Bu ülkenin zengin kaynakların fakir bekçisi olmayacak. Yani bizler zengin kaynakların fakir bekçisi, ülkenin altyapısı, enerjisi, suyu ve petrolü dahil kaynakları çok güçlüdür ve bu ülkeyi en az yüz yıl daha sorunsuz şekilde idare edebilecek kaynaklara bu ülke sahiptir.
Üretimi biraz daha belki.
Sadece doğru insanları doğru yerde görev yaptırmak lazım. Yani özellikle gençlere, yeni yetişenleri kolay para konusundan biraz uzaklaştırmak, yani emeğiyle çalıştıktan sonra bir şeyleri elde edebileceği kanısını yerleştirmek lazım. Bakıyorsunuz burada beş yılda çok ciddi milyoner olmuş insanlar var, altı yılda ve bunları görünce insanlar kolay çalışmak yerine çok daha farklı ilişkilerle çok daha kolay hayata peşindeler. Tabii ki bu da ancak yüzde birde, yüzde bir, yüzde ikide oluyor. Geri kalanlar maalesef e, burada zor durumdalar. Ve bence en önemli A K P döneminde de en önemli halkın bir kısmı hakikaten çok zenginlerken gelir adaleti bozuldu. Mütedeyyin ve dindar insanlarımız, iyi niyetli insanlarımız, onlar baktılar ki biz sekiz dokuz senedir bizde herhangi bir gelişme yok. Yani biz yine e, makarnaya talim, biz yine pakete talim ama diğerlerine bakıyor işte kullandıkları arabalar, evler falan bir anda değişiyor.
Aynı yerde miyiz diyor.
Artık kendi içlerinde çatışma başladı. Zaten A K P'nin en önemli sorunlardan birisi de kendi içlerinde artık bu olayı anlayan, düzgün, sağduyulu insanlar ciddi miktarda artmaya başladı.
Hı hı hı. Peki genel anlamda şimdi İstanbul'un e, sorunlarına, daha doğrusu İstanbul'un yine işte o önemi meselesine geliyorum ben hep. Çünkü milletvekili sayısı çok fazla.
Evet.
Dolayısıyla liderler hani İstanbul'a mutlaka geliyorlar. Şöyle bir ilçeleri, bütün bölgeleri dolaşıyorlar. İşte halka hitap ediyorlar. Devlet Bahçeli de yarın gelecek dedik ama öncelikle İstanbul neden bu kadar önemlidir? Biraz ondan, hani o milletvekili sayısını da katarak.
Tabii. Şimdi İstanbul seksen beş milletvekili çıkarıyor.
Hı hı.
Tabii ki bu çok önemli bir sayı yani Türkiye'de. Ve biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak her bölgeden, üç bölgeden de onar tane milletvekili çıkarmak hedefimiz de tabii ki. Yani bunu ciddiye alıyoruz ve bununla ilgili ciddi miktarda da çalışıyoruz. Zaten İstanbul'u alamadığınız zaman Türkiye'yi alamıyorsunuz. Tek başına iktidar olmuş bütün iktidarlara baktığınızda, yani ANAP'ından tutun da e, A K P'sine kadar hepsi e, İstanbul kökenlidir ve İstanbul'la birlikte Tüm Türkiye'ye sahip olmuşlardır. O yüzden İstanbul önemli ve biz de İstanbul'a çok ciddi önem veriyoruz. Yani Sayın Genel Başkanımız da İstanbul'a çok önem veriyor ve bu yüzden ben Merkez Yönetim Kurulu üyesiyim. Ve beni İstanbul İl Başkanlığı'na atamasının temelinde de İstanbul'a verdiği değer gözüküyor ve İstanbul'la ilgili ciddi çalışmalar yürütülüyor. Biz de yönetim kurulumuzu oluşturduk biliyorsunuz üç buçuk ay önce ve hepsi de belli eğitim düzeyinde arkadaşlarımızdan seçildi. Ve böylelikle İstanbul'u daha ileri dönemlerde kalıcı bir yapıya dönüştürmek için çaba sarf ediyoruz. Yani bizler il başkanlığında, il yöneticisinden ayrıldığımızda e, ilimizin ciddi bir dataları oluşacak. Bu datalarda istenilen çalışmalar, yapılan tüm çalışmaların bir hikayesi bulunacak ve bunlar
Yani önce bir İstanbul'un sorunları belirlenip sonrasında o sorunlara nasıl çözümler?
evet çözüm, evet komisyonlarımız var. Yaklaşık olarak yirmi tane komisyonumuz tüm İstanbul'la ilgili çalışmalarını yürütüyor. Bunun içinde eczacılıktan tutun da sivil toplum örgütlerinden tutun da meslek odalarına kadar ciddi sayıda il başkan yardımcımız bununla ilgili çalışıyorlar. Hı hı. Ve o yüzden otuz milletvekili hedefimiz de önemli addediyoruz. O yüzden İstanbul için çalışmalarımız, ya hatta biz geceyi gündüze katarak diye bir sloganımız var. Geceyi gündüze katarak çalışıyoruz. Bu arada tabii ki mitingle ilgili hazırlıklarımızı siz soracaksınız.
Evet.
Mitingle ilgili ciddi anlamda arkadaşlarımızla bir çalışma yürütülüyor. Denizden dediniz, evet, bazı unsurlarımızın ulaşım, İstanbul ulaşımı çok zor olduğu için bir kısmını denizden taşıyoruz.
Hı hı.
Hava ile ilgili sürprizimiz iki şeye takıldı. Bir hava muhalefeti, ikincisi de sivil havacılıktan izinin çıkması ile ilgili bir gecikme oldu.
Muhalefet.
Bundan dolayı hava ile ilgili sürprizimiz maalesef iki şeye takıldığı için o da herhalde nazar boncuğumuz olacak.
Hı. Sağlık olsun. O da nazarı olsun hani. Hı. Karadan da zaten yine aynı şekilde.
Evet, karadan da bütün.
Peki biz, bize biraz hani yarın böyle nasıl olacak? Yani hani biraz o programdan bahseder misiniz? Şimdi biz ekranda izlediğimiz zaman ne göreceğiz örneğin? Ya da oraya gittiğimiz zaman ne göreceğiz? Biraz daha böyle hani daha ayrıntı verelim ki biraz.
Evet, özellikle bütün ailelere söylüyorum. Buradan onlardan isteğim çocuklarını alsınlar. Yani bir pikniğe gelir gibi ve bir Türkiye'nin geleceğiyle ilgili sözler duymak için gelmelerini istiyoruz. Çünkü Genel Başkanımız her İstanbul'a geldiğinde çok önemli mesajlar vermekte. Yarın yine önemli mesajlar vereceğini düşünüyorum. E, tabii ki orada inşallah bir aksilik olmazsa çok güzel yirmi dokuz Mayıs olması sebebiyle bir mehter gösterimiz olacak. Orada bazı parçalar çalacaklar. Yani orasını Kazlıçeşme'yi bir piknik alanına, yani piknik alanı derken pikniğe gelir gibi keyifli, çoluğunu çocuğunu alıp rahat bir şekilde gelmesini ve orada Genel Başkanımızı dinlemelerini istiyorum. Bizler orada e, Türkiye'nin geleceği adına önemli mesajlar verileceğini düşünüyoruz. Özellikle düzenlenen bu komplolarla ilgili Genel Başkanımızın vereceği önemli cevaplar olacağını düşünüyorum.
Ve oradan inşallah hava da güzel olur ve güzel olduğu zaman da orada sıkılmadan çok keyifli bir şekilde zaman geçirmelerine inşallah imkan sağlayacağız. Zaten Genel Başkanımız çıktıktan sonra enerji çok yükseliyor. Orada zaten herhangi bir sorunumuz yok. Çünkü nabzını, halkın nabzını tutmasını Sayın Genel Başkanımız çok iyi beceriyor.
Artık herkese de hitap etmesini de bilen biri aynı zamanda. Hani özellikle gençler bu aralar epey sosyal medyada Devlet Bahçeli'ye bayağı bir sempati artmış durumda aslına bakarsak o bisküvit meselesinden sonra.
Aslında enteresan bir şey söyleyeyim. Genel Başkanımız hep, yani biz de yan, çok yakınında olduğumuz için hep güler yüzlüdür. Hem es, es, esprileri çok yüksektir hem de esprileri çok akıl e, doludur. Yani katsayısı yüksek olan espriler yapar. Ve e, yani çok az, yüzde onunda e, ses tonu ya da o suratının e, o ifadesi vardır. Ama yüzde doksanında hep gülen, hep nazik, hep kibar, gençlere, çocuklara böyle.
Evet.
Ama bunun bence hani yeni bir şey değil. E, Genel Başkanımızın bu yüzünü yeni keşfedildiğini e, düşünüyorum. Bu hep öyleydi. Bizimle birlikte olduğu zamanlarda son derece Genel Başkanımız yani hiç boş konuşmayan, keyifli ve gerçekten esprili bir insandır. Yani bence şimdi bunu çok sakin, hiç kolay sinirlenmez.
Ve sakin aynı zamanda.
Yani sabrına hakikaten e, şapka çıkarıyorum.
Hı hı.
Gerçekten bu kadar olayların içinde bile o sabırda olmak, sabır taşı olsaydı gerçekten çatlardı yani.
Çatlardı galiba. Doğru. E, zorlu bir dönem.
Evet.
E, bütün liderler için de zor aslına bakarsak. Çünkü e, düşünün biz bir yerden bir yere gitsek belki çok yoruluruz. Sizler de yoruluyorsunuz muhtemelen ama liderler özellikle şu süreçte günde iki üç miting sığdırmaya çalışıyorlar. Devlet Bahçeli de onlardan biri tabii, e, epey de zor bir süreç. Ama onun altından e, çok iyi kalkabiliyorlar galiba.
Vallahi Sayın Genel Başkanımız e, özellikle de çok fazla da yiyen birisi de değil. Çok fazla bir şey yiyip içmiyor. Yani onunla gezerken hakikaten bu şeyine, enerjisine hayran olmak mümkün değil. Yani biz üç gün İstanbul'da beraber mitingler yaptık. Oradan oraya, oradan oraya ve
Evet, o üç günü biraz bize anlatır mısınız biraz da neler yaşadınız?
vallahi aslında ben orada bir espri de yaptım Sayın Genel Başkanımıza. Dedim sayenizde aç ve susuz yaşamayı <laughs> öğrendik. Çünkü kendisi hiçbir şey yemiyor, içmiyor çok fazla. Sabah kahvaltısı, işte akşam yemeği dışında öğlen de çok bir şeyler atıştırmıyor.
Hı.
Beraber gezdiğim, yani seyahat ettiğimiz anlamda tabii fırsat olmadığı için biz de herhangi bir şeyler atıştıramıyoruz ve ona rağmen o enerjisi, o ses tonu hakikaten bunun bir sırrı var mı diye de sordum ama yok bir sınırı, Cenab-ı Allah'ın vergisi dedi.
Ya. Hı hı.
Yani demek ki Cenab-ı Allah hakikaten sevdiği kullarına yeterli desteğini, gücünü veriyor bence.
Güç veriyor galiba. Hı hı. O üç gün boyunca onu gördünüz. Şimdi yarın da tabii bir günlüğüne burada olacak galiba değil mi?
Evet, bir gün burada olacak.
Pazar günü ardından da.
Evet, bugün akşam gelecek ve yarın Buradan inşallah da İstanbul'dan Çanakkale'ye doğru hareket edecek.
Yani teşkilat da altı gün boyunca, yani son altı gündür geceli gündüzlü çalışıyorsunuz. Bize biraz o çalışmalarınızdan da bahsedin o zaman. Sabah kalkıyorsunuz mesela, ilk işiniz ne oluyor siz başkan olarak gittiğinizde, teşkilat bir araya geldiğinde?
Gece kaçta yatacağımız belli olmuyor. Yani bir ikiden önce yatamıyoruz.
Öyle mi?
Sabahleyin kalkar kalkmaz zaten telefonlarınız çalmaya başlıyor. Yani işte hangi bölümde hangi arkadaşlar ne iş yapıyor, şurada bunu yapıyorlar. Çünkü Kazlıçeşme Meydanı bildiğiniz gibi yaklaşık olarak sekiz bin dönümlük bir alan. Yani sekiz milyon metrekarelik bir alan. Çok ciddi büyük bir alan yani bu alanda. Pardon, sekiz yüz bin metrekarelik bir alan, yanlış söyledim. Çok büyük bir alan olduğu için de o alanın e, hazırlanması, o alanla ilgili e, sulamasından tutun da yani oranın dizaynı, giriş çıkış güvenliğinin sağlanmasından tutun çok ciddi şey var. Hatta emniyetimizle de birlikte çalışıyoruz. Dün güvenlik şubeden arkadaşlarımız il yönetiminde Kazlıçeşme'de toplantı yaptılar. Olabilecek her türlü e, taşkınlıktan tutun da girerkenki izdihama kadar her şeyi düşünmek zorundasınız. Yani o mitinge insanlar çok rahat bir şekilde gelmeli ve o miting bittikten sonra da oradan rahat bir şekilde ayrılabilmeli ve mitingin de hiçbir şey akşamama, aksamaması lazım. Sadece bununla ilgili yaklaşık yüz elli tane arkadaşımız sahada sırf bununla ilgili görev yapıyor. Her ilçeden yaklaşık on kişi ile beş kişi arasında arkadaşlarımız geldiler. Kendi il yönetimimizle birlikte sahada sürekli o bölgede yüz elliye yakın arkadaşımız e, sırf bu mitingle ilgili çalışmalar yürütüyorlar.
Hı hı, anladım. O kadar da sıkı bir çalışma var. Ve gece yatış da ne zaman oldu?
Çok ciddi sıkı.
Hani mesainin ne zaman bittiği belli değil yani.
Yok yok yani biz genellikle bu Sayın Genel Başkanımız geldiği zaman artık bizim şeyimiz günümüzde saat, uyku, yemek öyle bir şey yok. Yani ancak ne zaman vaktimiz olursa o arada bir şeyler atıştırıyorsunuz falan.
Ha. İki arada bir derede artık zaman bulduğunuzda değil mi?
Evet. Evet.
Peki yarın e, o alanı şöyle düşünecek olursak e, ne kadar kişi sığabilir oraya? Ne kadar beklentiniz var?
Yani bizim beklentimiz tabii ki yüksek, yani yüz binin üstünde insanın orada olacağını düşünüyoruz.
Tabii bir o kadar da ekranda izleyenler de olacak.
Tabii izleyenler olacak. Yani on altıda bizim mitingimizle ilgili kısım başlayacak. Yani inşallah orada çok güzel tablolar, çok güzel görüntüler olacağını düşünüyorum. Yani çünkü Anadolu İstanbul'u izliyor ve İstanbul'da yapılan şeyler Anadolu'da çok yakından takip ediliyor. Yani sadece İstanbul olarak düşünmemek lazım. Yani Anadolu'da yapılan bir şeyi siz İstanbul'da çok fazla göremezsiniz ama İstanbul'da yapılan bir şeyi tüm Anadolu'nun bütün şehirlerinde görürsünüz. Çünkü İstanbul tüm Anadolu şehirlerinin bir mozaiği. Yani tutun da buradan Kastamonu'sundan, Yozgatlı'sından, Tokatlısından, Sivas'ından baktığınız zaman Sinop'undan herkes buradalar ve orada mutlaka bir akrabaları var ya da doğdukları evler orada, aileleri orada, akrabaları orada. Burada yapılan her şey orada çok net bir şekilde izleniyor. Hatırlar mısınız? Türkiye'nin her tarafında deprem olurdu. Erzincan'da, Varto'da, Muş'ta büyük depremler oldu.
Bitlis'te.
Ama e, ne zaman Türk halkı İstanbul'da deprem oldu, depremi öğrendi. Depremle ilgili çalışmaları öğrendi. Depremin nasıl olduğunu, ne zaman neler olabileceğini öğrendi. Ve deprem bilgisi insanlarda İstanbul depreminden sonra, İznik, İzmit depreminden sonra konuşulmaya başlandı.
Tabii.
O yüzden de herkes İstanbul'u çok yakından takip ediyor. O yüzden İstanbul çok önemli bizim için de.
Herkesin gözü İstanbul'da yani.
Herkes, evet, evet.
Yarın on altıda başlayacak dedik.
Evet, on altıda başladı.
Diyorsunuz ki çoluğunuzu çocuğunuzu alın. Şenlik havasında olacak, bir miting olacak diyorsunuz.
Aynen öyle. Zaten aynı şeyi birleştirdik. Biz inşallah yirmi dokuz Mayıs'ta Fatih İstanbul'u fethetti.
Ha, bir de onun özel anlamı var mı o zaman?
İnşallah tabii tabii tabii.
Bahçeli'nin buraya, İstanbul'a böyle bir fetih gününde denk gelmesi, beş yüz elli sekizinci yılında gelmesi.
Valla bu, bu da Cenab-ı Allah'ın bir e, takdiri diyorum. Yani hani zaten biz e, devlet milletiyle buluşuyor. İstanbul fethini kutluyor ikisiyle birlikte. İnşallah bu Genel Başkanımızın gelmesiyle İstanbul çok daha coşacak. Ve biz İstanbul'un e, inşallah seçim sonrasındaki güzel sonuçlarını Genel Başkanımıza biz bir anahtar gibi teslim edeceğiz inşallah.
Genel Başkan'la tabii gün boyunca da birlikte olacaksınız. Şimdi on altıda dedik miting ama öncesinde muhtemelen bir İstanbul'la, İstanbullularla bir görüşecektir, esnafla falan olacak mı acaba?
Ee,